Rüyalar akan suya anlatılır ve yorumu Yusuf peygambere mahsustur kızım. Rüyanı şelaleye anlat.
Rüyamda Allah'ı gördüm anne. Bembeyazdı ve yeni doğmuş bir bebek gibi çıplaktı. Sonra elimden tutup çekti. Pamuk gibi bulutların arasından cennete geldik anne.
Antakya'da kadınlar şelaleye anlatırmış rüyalarını. Herhalde akan su rüyayı götürsün, Yusuf peygambere ulaştırsın diyedir. Çünkü çok eski bir inanışa göre rüyalar akan suya anlatılır, yorumu da Yusuf peygambere mahsustur. Semir ARSLANYÜREK'in Şelale filmi işte bu eski inanıştan yola çıkıyor. Neden rüya yorumlama ilmi Yusuf peygambere bahsedilmiş peki? Kabus gibi bir hayat sürmesindendir belki. Kıskanç abileri tarafından önce kuyuya atılmış, sonra Mısırlılara köle olarak satılmış Yusuf. Gördüğü rüyayı hayra yormasından uyanamamış bir türlü kendine hazırlanan tuzaklara.
Çeşmeyi geçme, Tonga'ya düşme, hesabı sorma, derdimi deşme, eşek döşek göster neresine oy.
Semir ARSLANYÜREK de Yusuf peygamber gibi rüyada görse hayra yormayacağı bir hayat sürenlerden biri. Hatay'da bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya geldi. dokuz yaşından itibaren taş yonttu Harbiye'deki şelalenin dibinde. Üniversite çağına gelince Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesine kayıt yaptırdı. Okulda siyasi görüşleri nedeniyle esaslı bir dayak yiyince yüz geri Antakya'ya. Sonra bir tesadüf Şam'a düşürüyor yolunu. Orada tıp fakültesine kaydını yaptırıyor. Üç yıl sebat ediyor tıbbiyede ancak ısınamıyor bir türlü. Hocalarının tavsiyesiyle güzel sanatların heykel bölümüne geçiyor. Böylece bildiği işe taş yontmaya kesin dönüş yapıyor. Şam'da bir Azeri ile tanışıyor bir gün. Azeri, Sovyet elçiliğinde görevli olduğunu söylüyor ve müstakbel heykeltıraşımızı Sovyetler Birliği elçiliğindeki bir resepsiyona davet ediyor. Çiçeğe parası yetişmeyince bir yontu hediye etmeye karar veriyor mecburen. Yaptım. Resepsiyona gittiğimde yontuyu hediye ettim.
Çeşmeyi geçme, Tonga'ya düşme, hesabı sorma, derdimi deşme. Çeşmeyi geçme, Tonga'ya düşme, hesabı sorma, derdimi deşme.
İki hafta sonra Leningrad Güzel Sanatlar Akademisi'nden bir heykeltıraşla bir gazeteci geldi.
Tanışıp konuştuk, diyor o günleri anlatırken. Sovyetler Birliği'nden gelenler Yontu'yu çok beğenmiştir. Heykeltıraş olanı, sana burs verelim, gel akademinin heykel bölümünde oku diyor. Şam'dan yola koyulup Sovyetler Birliği'ne geçiyor tereddüt etmeksizin. Artık Kiev'de öğrencidir. Sıkılıyor, sinema okumaya başlıyor. Sinema okulunun iyisinin orada olduğunu öğrenince ver elini Moskova. Yoğun bir sinema eğitimine başlıyor Moskova'da. bin dokuz yüz seksen dört. Diploma projesine başlama zamanı gelmiştir. Elinde Şelale'nin senaryosu. Çocukluğunun Antakya'sını anlatan bu filmi çekecektir diploma projesi olarak.
Çevreci bir film.
Acımadı öğretmenim.
Anam avradım olsun ağlatana kadar döveceğim.
Şelale dediğin her yerde bulunmaz. Azerbaycan'ın yolunu tutuyor şelale aşkına. Azeriler pek ilgi gösterirler konuklarına. Ben Hazar denizi kenarında sızıyorum. Ayıldığımda bakıyorum ki başka bir yerde yemeğe oturmuş, içki içiyorum diye anlatıyor o günleri de. Haliyle çekemiyor şelaleyi. Moskova'ya dönüp okuldaki stüdyolarda başka bir film çekiyor. bin dokuz yüz seksen altının sonlarına rastlıyor ülkeye dönüşü. Hemen gözaltına alındım. İki ay kadar kaldım içeride. Gözlerim bağlandı, sorgulandım. Memleketin kaçta kaçını sattığımı sordular. Hakkımda dava açtılar. otuz iki cinayet, altı yedi tane banka soygunu falan. Bunları Sovyetler'deyken yapmışım. D G M'de yargılanırken iddianameyi okuyan savcı bile gülüyor diye anlatıyor yargılama safahatını.
Kepçeyle vura vura eze eze tepeleme suya katıp iteleme sıkma su geveleme oy oy.
Düşüyor davaları haliyle. Sonra sakıncalı piyade rütbesinde askerlik. Sonra dönüp Antakya'ya yeniden taş yontmaya başlıyor. Şelale hep aklında. bin dokuz yüz doksan ikide Moskova'ya gidip Vagon adlı filmini çekiyor ama bir Rus filmi olmuştur Vagon. Gösterilemiyor Türkiye'de. Ver elini Antakya, taş yontmaya devam. Şelaleyi de çekmeyi becerdi sonra. Öyle bir hikaye ki bu, Antakya'da doğan şelale Şam üzerinden Kiev'e, oradan Moskova'ya aktı. Döndü dolaştı, yine Antakya'dan denize vardı.